Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'a zunubina Muhammed. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize çene kapamak nasip eylesin. Ham alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatu selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerinize olsun. Rabbim cümlemize Recep ve Şaban'ı mübarek kılıp Berat gecesinin sevabına, Kadir gecesinin sevabına Ramazan'a ulaştırıp ve Ramazan'ın sonunda bayrama kavuştursun ve cehennemden azat ettiği kullar bize ilhak eylesin. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerine ne kadar şükretsek azdır. Bizleri 3 aylara ulaştırdı. Recep'i geçirdik. Şaban'ın yarısına yaklaştık ve Ramazan'a arefesindeyiz. Kıymetli müminler, dünyaya yegane geliş gayemiz Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerine ibadet ve kulluk. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri, ben insanları ve cinleri ancak ve ancak ne makam için ne mevki için ancak ve ancak Zat-ı Akdesine ibadet etsinler, ibadetten zevk alsınlar, kulluktan zevk alsınlar diye yarattım buyuruyor. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'da iki yerde ve sâru ilâ mağfiratin, bir Haşr suresinde, biri de Kur'an-ı Kerim'in orta surelerinde, ey kullarım, genişliği gökler ve yer arası olan cenneti kazanmaya çalışın. Cenneti kazanmak için birbirinizle musabaka edin. Birbirinizden daha fazla ibadetler yapmaya çalışın buyuruyor Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri. Kıymetli müminler, işte bu aylar, bu günler bizlere verilmiş emanettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban-ı Şerif'te çok oruç tutuyor. Sahabe-i kiram soruyorlar, ya Resulallah, niçin Şaban'da çok oruç tutuyorsunuz? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, tabi Şaban ayı Şehru Resulullah, Resulullah'ın ayıdır. Amellerim diyor Allah'a bu ayda arz olunuyor. Rabbime amellerimin oruçlu vaziyette arz olunmasını istiyorum buyuruyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli müminler, sizler de Berat gecesinde, eğer Berat gecesinden önce tutabilir, önünde ve sonunda oruç tutabilirseniz, tutun gücünüz yetiyorsa. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o günün diyor gündüzün oruçlu geçirin, gecesinde ibadetle geçirin. İki gecede ibadete önem verilmiş. Yani regaibde, Miraç'ta açık bir şey yok ama Berat'ta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o günün gecesini ibadetle, gündüzün oruçla geçirin diyor, gücünüz yetiyorsunuz Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi. Şaban'ın 15. gecesi, 5 gece vardır diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu gecelerde yapılan ibadetler Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri duaları kabul buyurur diyor. Sahabe-i kiram soruyorlar, ya Resulallah hangi geceler? Birincisi Recep'in ilk cuma gecesi geçti. Regaib kandili. İkincisi Şaban'ın 15. gecesi diyor, önümüzde geliyor kıymetli müminler. Şaban 15. gecesi derken Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o geceye çok değer vermiş. Şaban'ın 13. gecesi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabaha kadar secdede kıymetli müminler. Allah-u gözyaşları içerisinde Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerine yalvarıyor. Ya Rabbi ümmetimi bağışla, ümmetimi bağışla. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri 13. gece diyor ki ümmetin üçte birine bağışladım, şefaat hakkı verdim. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine vazgeçmiyor. Yine 14. gecesi sabaha kadar ibadette gözyaşları içerisinde Allah-u Celal diyor ümmetin üçte ikisini bağışladım, şefaat hakkı. Ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın 15. gecesi sabaha kadar secdelerdeler. Gözyaşı içerisinde Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Ya Rabbi ümmetimi bağışla. Ve وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى ayet-i kerimesi nazil oluyor. Ve Zuha suresi. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Ey Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana razı oluncaya kadar şefaat hakkı verdim. Sen razı oluncaya kadar ümmetinden bağışlama dileyeceksin. Ayet-i kerimesi nazil oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem melekler Allahu Ekber. Tabi biz Kur'an-ı Kerim hatimlerken ve Zuha suresine geldiğimiz zaman ve Zuha'dan her aşağısını okurken Allahu Ekber tekbirini alıyoruz. Çünkü o günkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i seniyesini yere girmeyin. Tabi Berat gecesi kıymetli müminler çok önemli bir gece. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geniş şefaat hakkı veriliyor. Şefaat uzma hakkı veriliyor bu gece. Tabi Bu gecede bir yıl içerisinde doğacaklar, ölecekler, diriler defterinden çıkarılıp ölüler defterine yazılıyor. Hacca gidecekler yine bu gece tayin ediliyor. Umre'ye gidecekler bu gece tayin ediliyor. Doğacaklar bu gece tespit ediliyor. Zengin olacaklar yine bu gece. Yani bütün olaylar bu gece tespit ediliyor, kıymetli müminler takdir ediliyor. Kadir Gecesi'nde ilgili meleklere verilecekler. Bu nedenle ömrümüzün son Berat Gecesi gibi geçirin. Geçen yılki Berat Gecesi'nde aramızda olanların bazıları ahirete intikal ettiler. Biz onlardan bir derece öndeyiz ve geceyi iyi değerlendirmeye bakalım. Tabii o günün diğer başka bir önemli olayı ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme namaz farz kılındığı andan itibaren, zaten Peygamberimiz namaz farz kılınmadan önce de iki vakit namaz kılıyordu. Sabah ve akşam namazlarını kılıyordu. Bugünkü Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya doğru Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyordu. Tabi Medine'ye hicret ettiler. 17 ay Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılmaya başladı. Tabi Mescid-i Aksa'ya kılarken Kabe arkasına almış oluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna çok üzüldü. Ve Medine Yahudileri de siz bizim kutsal beldemiz olan Mescid-i Aksa'ya karşı namaz kılıyorsunuz. Siz eğer gerçek bir peygamber olsaydınız sizin kıbleniz ayrı olurdu. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme öğlen veya ikindi namazının farzını kılarken iki rekat kılıyor. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Bizim Türkiye camilerinin çoğunda فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Ey Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o halde yüzünü Mescid-i Haram'a çevir ayet-i kerimesi nazil oluyor. Peygamberimiz ve sahabe tam Medine-i Münevvere'de hac ve umre yapan kardeşlerim Kıbleteyn mescidi var. İki kıbleli mescid. Kıble biri o tarafta kıblenin, biri bu tarafta. O yandan hepsi beraber bu yana dönüyorlar. Mescid-i Haram'a, Kabe'ye doğru dönüyor. Kabe en eski mescittir kıymetli müminler Kabe. Adem Aleyhisselam cennetteyken Kabe'nin üzerine Beyt-il Mamur'a ibadet ediyor. Beyt-il Mamur'a, Kabe'nin tam üzerinde. Yeryüzüne inince Ya Rabbi ben aynı meleklerin tavaf ettiği gibi bir ev istiyorum dedi ve Kabe'nin inşasını Adem Aleyhisselam yaptı. Nuh tufanıyla yıkıldı ve tekrar İbrahim Aleyhisselam yaptı. Tabi Mescid-i Aksa'ya biraz değineceğim. Kıymetli müminler, Mescid-i Aksa, tabi Miraç gecesinde burada gelemedik, başka yerlerdeydik. Miraç gecesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde Yolculuk yaptığı bir yer. Hani Kur'an-ı Kerim'de Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezi barakna havlehu linuriyehu min ayatina. Ayet-i kerimesinde Ey Habib Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, seni bir gecede Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Ayet-i kerimesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidiyor ve orada tüm peygamberlerin ruhaniyetine, peygamberlere namaz kıldırıyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hatemin Nebi ama tüm peygamberlerin de nebisidir, peygamberidir. Orada namaz kıldırıyor. Tabi Mescid-i Aksa Hazreti Ömer zamanı Kudüs, o zaman Mescid-i Aksa diye bir cami yok. Kudüs'ün 4000 metrekarelik alanına Mescid-i Aksa olarak, yani Mescid-i Aksa 4000 metrekare alan bir alanda hepsi kutsal bir yerdir. Hazreti Ömer zamanında fethediliyor Kudüs. Hazreti Ömer radıyallahu anh fethediyor. Onun devri, fakat Genelkurmay Başkanı Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh, Kudüs'ün papazı, rahibi, Kudüs, Mescid-i Aksa'nın, yani Kudüs'ün kilidini, anahtarlarını Hazreti Ömer Ubeyde bin Cerrah'a vermiyor. Zamandan kazanmak için. Tabi Kudüs üç din içinde, Hristiyanlık, Yahudilik için, İslam için de mübarek bir beldedir. Tabi zaman kazanmak için diyor, ben sana anahtarlarını vermem, teslim etmem burayı. Ancak halife gelirse, tabi orada bir aylık yol kıymetli müminler, Mescid-i Haram ile Mescid-i Aksa'nın arası bir aylık yol. Halife gelirse anahtarları ona teslim ederim. Bir aylık zaman kazanmak için. Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh Hazreti Ömer'e haber salıyor. Ya anahtarı rahip sana verecek, bize vermiyor Kudüs-ü Şerif'in. Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine'den çıkıyor. Bir deve kölesiyle beraber geliyorlar kıymetli müminler. Kudüs-ü Şerif'e girerken tabi kişi sırayla biniyorlar. Kudüs-ü Şerif'e gelince devenin sırası kölesine geçiyor ve köle biniyor. Hazreti Ömer yayan bir vaziyette. Ubeyde bin Cerrah, İslam Genelkurmay Başkanı Kudüs-ü Şerif fethetmiş. Ya Emir al-Müminin diyor, keşke burada diyor deveye sen binseydin de daha görkemli görseydin, geleydin olurdu. Hazreti Ömer'in sözü şu. Ya Ubeyde diyor, ey Cerrah'ın oğlu Ubeyde, biz İslam'dan daha büyük şeref mi addediyoruz? Biz çocukların diri diri toprağa gömerken Allah-u Celal ve Tekaddes Hazreti Hazreti Muhammed'i gönderdi. Bizi ona ümmet etti. Bundan daha şeref mi umuyoruz diyor ve Kudüs-ü Şerif'in anahtarlarını Hazreti Ömer radıyallahu anh Rahipten alıyor ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miraca yükseldiği ve peygamberler namaz kıldığı yere bugünkü olan o Mescid-i Aksa'ya şöyle kısa şimdiki Mescid-i Aksa diye cami olan yere Hazreti Ömer o zaman bir şöyle ufak bir vaziyette oraya mescit yapılıyor kıymetli müminler. Tabi kıymetli müminler, şu Şaban ayının kalan günlerini iyi geçirelim. Kur'an-ı Kerimler okuyarak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerifeler getirerek değerlendirmeye çalışalım. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de birçok ayat ilahiyede vel ahiretu hayru ve ebga, ahiret hayatı dünya hayatından evladır, hayırlıdır. Hayru ve ebga, bakidir bu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Devamlıdır. Dünya 50, 60, 80 yıllık bir dünya hayatı ve ondan sonra ölümle beraber kabire başlıyor. Kabir hayatı, berzah alemi, berzahtan sonra kıyamet kıymetli müminler. Bu nedenle dünyadayken ahiret sermayelerinizi çoğaltın, ahiret yatırımlarınızı çoğaltın. Dünyadaki evlerinizden, bahçelerinizden, arsalarınızdan ziyade ahiretten tarlalar, bahçeler, bağlar almaya çalışın. Çünkü siz buraya imtihan için gönderildiniz. İmtihanı kazanıp da ahiretin takdiriyle kelime-i şehadeti söyleyerek gitmeye çalışın kıymetli müminler. Bunun için söylemek için de hayatınızı devamlı o yönde ilerledin. Cennette müjdelenen aşere mübeşşireden olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra 2 numara Hazreti Ebu Bekirler, 3 numara Hazreti Ömerler çok imanla gitmek için ne mücadeleler etmişler. Hazreti Osmanlar ne mücadele etmişler. Devrin halifesi İslam'dan taviz vermemek için kıymetli müminler Kur'an-ı Kerim okurken Bakara suresinin 20. sayfası فَسَيَكْفِيكَهُمُ ayet-i kerimesini okurken Hazreti Osman'ı şehit ediyorlar. Şöyle Hazreti Osman oruçlu bir vaziyette Ramazan'da şehit oluyor ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyasın orada şöyle bir uyuklar gibi oluyor. Rüyasına göre ya Osman bize gelmeyi düşünmüyor mu, ummuyor mu? Ya Resulallah hazırım diyor ve Hazreti Osman şehit diyorlar. Ve Hazreti Osman cennette iftarını açıyor. Oruçlu bir kimse vefat ederse iftarını cennette açıyor kıymetli müminler. Haçta vefat, yolculuğunda vefat ederse kıyamete kadar melekler onun için hac yapıyorlar. Bizler Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz. Ya Rabbi bizlere güzel bir vaziyette ölmeyi nasip et. Secde vaziyetinde ölmeyi nasip et. Hani depremde bir uzman çavuş çıkarıyor da Allah boyuna tekbir getirerek Kur'an-ı Kerim okuyarak çıkıyor. Kıymetli müminler, ne ile meşgul olursak ölürken onu söyleyeceğiz. Ne ile meşgul olursak onu söyleyeceğiz. Bu dünyada kimse kalamaz. İmtihanların en büyükleri Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri peygamberlere vermişler. İbrahim Aleyhisselam'ın şöyle hayatını bir göz atın. Bakın hayatı boyu imtihan. Doğuşundan ölümüne kadar imtihan.
Nemrut erkek çocukları öldürüyor, o nasılsa bir kalıyor. Fakat peygamberlik gönderildiği zaman ilk mücadelesi babasıyla oluyor. Babasının Allah'ın dinine, tevhide iman ediyor, babası iman etmiyor. Nemrut'la oluyor, Nemrut'la mücadelesi oluyor. Nemrut ateşe atıyor. Ateşe atıldığı zaman Cebrail Aleyhisselam'ın 3 yerde veya 4 yerde bir hızlı iniş şekli vardır. Cebrail yetişiyor, ateşe atıldı. Ya İbrahim, bir arzun, dileğin var mıdır diye sorduğunda İbrahim Aleyhisselam, ya Cebrail senden mi Allah'tan mı? Allah'tan deyince zaten Allah beni görüyor diyor. Hasbinallah ve ni'mel vekil dediği an ateş güllük gülistanlık oluyor kıymetli müminler. Babasıyla mücadele ediyor, Nemrut'la mücadele ediyor ve daha onlar yetmemiş gibi evlat hasreti çekiyor. Yıllarca evlat olmuyor. Evladı oluyor ve Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri sonunda diyor ki evladını kurban edeceğim diyor. Bir babanın evladını kurban etmesi en büyük imtihandır ve onu da başarıyor kıymetli müminler. Ve Cenab-ı Hak onların o halis halini kıyamete kadar hac ve umre yapacak insanlara örnek teşkil ediyor. İbrahim Aleyhisselam'ın bugünkü Mekke'de Mina'da kurban kestiği yerde hacılarımız kurban kesiyor. Hacer validemizin o sabrına delalet, su aramasındaki, saydaki şeyi Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri kıyamet sabahına kadar hac ve umre yapacak olanlara vacip kılıyor. Halis bir Müslüman olursak ne güzel bir hayat yaşamışlar ki 4000 yıl önce yaşayan bir İbrahim Aleyhisselam hala gündemde. Yahudiler de gündemde, Hristiyanlar da gündemde, Müslümanlar da gündemde kıymetli müminler. Güzel bir hayat yaşayın ki Allah'ın sizi takdir etsin ve ahiretinizi mamur edin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü diyor, cennetlikler de pişmanlık duyacak, cehennemlikler de pişmanlık duyacak. Sahabe soruyorlar, ya Resulallah, cennetlikler niçin pişmanlık duyacak? Cehennemlikler niçin salih amel işlemedi diye pişmanlık duyacaklar? Cennetlikler niçin pişmanlık duyacak dediği zaman Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, onlardan niçin daha güzel ameller işlemedik? Daha niçin çok teheccüd namazına kalkmadık? Daha çok niçin sadaka vermedik? Daha çok niçin Allah'ı zikredip de yüce makamları elde etmedik diye pişmanlık duyacaklar diyor kıymetli müminler. Berat gecesini kıymetli müminler ömrünüzün son gecesi gibi değerlendirin. Ya bir siyasi toplantıdan, partinin siyasi toplantısından ya bir maçtan daha çok değer verin. Yani şimdi emekli olduktan sonra çarşıda sağda solda şöyle kahvelerin önünden geçiyorum. Tıklım tıklım dolu, camiler boş kıymetli müminler. Camileri doldurun. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri o kahvedeki kardeşlerimizi ıslah etsin, camiye yönlendirsin. Camiye yönlendirsin. Ne kadar Cenab-ı Hakk'ı zikredersek, ne kadar Cenab-ı Hakk'ın yolunda olursak o kadar hepimiz için iyi olur. Barışta olacağız, barışık olacağız. Herkesin hayırını dileyeceğiz ve Ömrümüz bir sermayedir. İyi değerlendireceğiz. Bizim en büyük sermayemiz malımız, mülkümüz değil kıymetli müminler. Ömür sermayesidir. Ömür sermayesini iyi değerlendireceğiz. Berat gecesi, şimdi Regaib'de mahkemeye girdik çıktık. Beraat ettiremedik. Günahlarını bağışlattıramadık. Miraç'ta mahkemeye girdik çıktık. Günahlarımızı bağışlattıramadık. Berat'ta kıymetli müminler, günahlarımızın bağışlanması Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerinden dileyeceğiz ve günahlarımızı bağışlattıracağız. O gün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kelp kabilesinin koyunlarından çok insan Allah-u Celal bağışlar buyuruyor. Berat bir yıl içerisinde olacaklar o gün takdire bağlanıyor. Kıble o gün değiştiriliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de umumi şefaat hakkı veriliyor. Dersimin başında dedim. Şaban'ın 13. 14. 15. gecelerini iyi değerlendirin. Günah işlemediği halde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem doğarken ümmeti dedi. Miraç'ta ümmeti dedi, vefat ederken ümmeti dedi. Ve Berat gecesinde 3 gün evvelden başladı bizim bağışlanmamız için Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerine dua etti kıymetli müminler. Bizim bağışlanmamız için. Biz de o peygambere layık ve vesile ümmet olabilmek için kaza namazı kılın. Kaza namazı kılın o gecede. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tevbe, salavat-ı şerifele gidin. Tevbe istiğfar edin. Gözü açık bulunun. Bir senelik takdirler o gece yazılacak. Bir senelik takdirler o gece yazılacak. Cenab-ı Hak hepimize güzel bir şey takdir eylesin. Gelecek günler bugünlerimizden daha güzel eylesin. Ülkemize ve İslam alemi Rabbim birlik ve dirlik ihsan eylesin. Ümmeti Muhammed'in dertlilerine deva, hastalarına şifa, borçlarına edalar nasip-i müyesser etsin. O depremde vefat eden kardeşlerimize Rabb-i Celal ve Tekaddes Hazretleri rahmetiyle muamele eylesin. Yaralı kardeşlerimize Rabbim acil şifalar ihsan eylesin. Muhacir kardeşim Rabbim yardım etsin. O kardeşlerimiz de kıymetli müminler. Depremde gittiler, Allah'ın izniyle şehitler yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde ölenlerin hükmen şehit olduğunu beyan buyuruyor. Kıyamet günü bizler de onlarla Rabbim beraber haşreylesin, onların şefaatlerine nail eylesin. Kıymetli müminler, Ramazan'a da hazırlıklı olun. Bugün belki bir daha buraya Ramazan'da vaazlara çıkabiliriz merkezi camiden de. Belki bir daha vaaz program buralarda olmayabilir. Oruç yiyenlere de kıymetli müminler daha 17-18 gün var. Kesinlikle müsamaha etmeyin. Çünkü faiz büyük günah, içki büyük günah, zina büyük günah. Namaz kılmamak, oruç tutmamak bunların için daha büyük günahtır kıymetli müminler. Bunlara müsamaha etmeyin. Namaz kılmayanlara emri bil maruf nehy anil münker işleyin. Oruç tutmayanlara, çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu davayı götürmek için Taif'te taşlanmış.
Allah davasından vazgeçmemiş. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesi ya Rabbi. Cümlemde dünyadayken yaşamak, ölürken söyleyerek ölmeyi, kabirlerimizden söyleyerek kalkmayı nasip ve müyesser eyle. Ümmeti Muhammed'in dertlerine deva, hastalarına şifa, borçlarına edalar nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi gelecek günden bugünlerden daha güzel eyle ya Rabbi. Rıza lillahi teala'l Fatiha.